Rambo Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir diye umuyorum. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Çünkü bu videoyu bayramda çekiyorum arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar. Bayram hediyesi olarak da sizlere bolca öpücük, bolca kucak dolusu sevgi veriyorum. Bu videoyu sizin izlediğiniz tarihte ben tahmini olarak arkadaşlar İzmir'de olacağım. Ve sizlere İzmir'de çok daha güzel, çok daha tatlı videolar çekeceğim. Neden? Çünkü neden olmasın? beş yüz elli aboneyi geçtik. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Videoları gerçekten izliyorsunuz. Gerçekten destek veriyorsunuz ki bu benim için çok çok önemli bir şey. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoya da geçmeden şu anda abone olun, like atın, yorum yapın. üç arkadaşınızı etiketleyin, beş arkadaşınıza yollayın. iki arkadaşınızın ensesine şaplak atın, yapın yani, bunlar önemli. Şimdi dostlar size bir soru. Ben İzmir'e gittiğim zaman kiminle video gelsin? Yorumları az çok tahmin ediyor gibiyim. Olacak olan var, olamayacak olan var. Yapabileceğimiz var, yapamayacağımız var. O yüzden ona göre yorum yaparsanız, mesela Burak'la video gelsin mi? Apartmanda bir komşum motoru kapalı park yerinde park ediyorum diye tutup da her seferinde bunun yerini değiştiriyor abi. Aynalarıyla oynuyor, motosikleti itiyor, bir şeyler yapıyor. Ve ben ne yapacağım bilmiyorum artık yani, komşumla başım dertte. En son ya döveceğim <laughs> ya da davalık olacağım. Ben bu Audi'ye kafayı taksam mı ya? Ne diyorsunuz? dokuz plaka neresiydi lan? Ben ehliyet almaya e, bu yolun üzerinde sağ tarafta Tokiler var. Tokilerin orada gitmiştim. Ehliyetim yokken ehliyet almaya da motorla giderek bir alfalık yapmıştım. Acaba lastik yaksam ne olur? Lastiğim erir. Lastiğimin durumu iyi aslında da. Bu arada hani en son düzenli ilişki falan demiştik ya arkadaşlar. Yalan oldu. Bizde şans yok. Zaten bizde şans olsa <laughs> Türkiye'de doğmazdım dersem birazcık epik mi olur? Arkadaşlar yok yani, olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki hedefe kilitleneceğiz artık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Olmadı mı olmuyor. Evet iyiydi, hoştu ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Peki İzmir'e giderken İzmir vlogu gelsin mi arkadaşlar? İzmir'deki videolar dışında diyorum bak.
Baba bu fren işini yapıyor. Ananı sikim fren yanıyor falan. <laughs> Mendili eline, mendil verdim eline. Ha ne diyorduk? İzmir vlogu gelsin mi arkadaşlar? Çünkü ben İzmir vlogu yapmayı gerçekten çok istiyorum. İzmir'deki videolar dışında o uzun yolda size göstermeyi, aynı şekilde dönüş yolunu da sizlere göstermeyi. Yemin ediyorum terapi ya. Yemin ediyorum terapi. Şu ses, şu yol, şu ortam dünyadaki en büyük terapi olabilir ya. İyi bayramlar dayı. <laughs> Dayı gayet rahat ya. Yolun ortasında duruyor. İyi bayramlar diyor. El falan kaldırıyor. Şimdi eve dönelim. Yeter artık. Benzin oldu otuz lira. Yani bu saatten sonra arkadaşlar benzin bu kadar pahalı olmuşken yok. Motosiklet sürmek gerçekten lükse kaçmaya başladı. Çünkü R altı kilometrede geçen Samet'le konuştum. bir sekiz yakıyormuş. Bu da yani ortalama bir, bir iki falan yakıyor yani. Gidiyor. Ki arkadaşlar bu arada bilenler vardır. Ee, hem Instagram'ımda hem de yayınlarda söylüyorum. Ha bu arada her akşam arkadaşlar hemen hemen Twitch yayınlarımız oluyor. Ee, onlardan da haberdar olmak için ne yapıyorsunuz? Aşağıda bulunan Instagram'a tıklıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Polis var mı arkada? Polis yok. Güzel. Yandı. Lastik şu an çok güzel yol tutuyor. Şu an işte olması gereken işte bu abi. İşte bu ya. That's it. Abone butonunu bam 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 kırın. Abone olun. Kanalımız büyüyor günden güne, ailemiz <laughs> büyüyor. Biz bir aileyiz biliyorsunuz zaten. Ben o kolpayı gerçekten anlamıyorum ya. Biz bir aileyiz. Ama parayı sen kazanıyorsun abi. Motora sen biniyorsun abi. Bu arada biz bir aileysek arkadaşlar bir depo benzin atsanız ya gerçekten. Artık yormaya başladı. İzmir'e de gideceğim. Ekonomi konusuna girmek istemiyorum ama fark ettiyseniz artık gündelik hayatımızda her şey ekonomiyle alakalı oldu. Vlog çekiyoruz şu anda. Hadi ben geçtim. Benim altımda iki yüz elli C C motor var. altı yüz C C ile bin C C ile vlog çeken arkadaşlarımız var. Ve hani gerçekten çok masraflı bir şey. E ben kendi işim hali hazırda Twitch yayıncılığı. Yayın yapıyorum. Yayın zaten hali hazırda masraflı bir şey. Çünkü internet pahalı, elektrik pahalı. Sistem dizmeniz lazım. Sistem pahalı bir şey.
Yani sistem dizmeniz lazım. Sistem zaten halihazırda pahalı olan bir şey. Çok pahalı hem de yani. Bir ekran kartının şu an fiyatı belki yirmi bin lira. İyi bir ekran kartı. Gerçekten düzgün yayın yapabileceğiniz bir setup için varsayıyorum. yirmi bin lira ve insanların bunları karşılayabilecek gücü var mı? Bence yok. Yok yani, çünkü beş bin lira maaş alıp yirmi bin lira ekran kartı almak için dört ay hiçbir şey yememeniz, içmemeniz lazım ki şu anda en son yapılan zamma göre söylüyorum. Daha o zam yansımadı bile biliyorsunuz. Yansıyacak dendi. Asgari ücrete sürekli olarak zam yapmalarının bir şeye bir faydası var mı? Bence yok. Olmayacak. Bu enflasyonun bir şekilde düzelmesi lazım. Alım gücümüzün bir şekilde yükselmesi lazım. Benzin olmuş. Hadi indirim yaptılar. Hadi indirim yaptılar. Brent petrolden fiyatlar düştü diye yirmi beş lira abi. Geçen sene yedi liraya olan benzin şu anda yirmi beş lira ve insanın gerçekten içine oturuyor ya. Ya şuradan bir diş eksildiği zaman sanki benim kafama bir tane kurşun sıkmışlar gibi hissediyorum. Normalde şu anda gittiğim yolun evimle alakası yok. Sırf hani birazcık konuşalım, dertleşelim. Aynı zamanda sizi de videosuz bırakmayayım diye çıktım. Belki çok düşük bir ihtimal bir gazlama videosu gelir mi? Gelme ihtimali var ya. Abi hız kontrolü radar tam yetmişle gidiyorum zaten. Buranın hızı yetmiş. Dur şu dayıya geçerken şey değil. İyi bayramlar. <laughs> İnsanları mutlu edin ya. Gerçekten yani tek bir söz, tek bir gülücük, tek bir el hareketi, selam. İnsanları o kadar mutlu ediyor ki. Mesela geçerken polislere iyi bayramlar dedim, selam verdim. Baktılar korkmuyorum. Ceza yazmadılar. <laughs> Tek bir selam abi. Ve arkadaşlar yine o bildiğiniz mekana, muhitimize gelmiş bulunmaktayız. Videoyu yavaş yavaş e, aşağı tarafta ben kapatırım parkın orada. Fakat sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı, çanları açmayı unutmuyorsunuz. Bunlar çok önemli. Bunlar çok komelli. Bu arada İzmir dedik, bak İzmir plaka. Buradan bütün İzmirli kardeşlere selam olsun. Geliyorum oğlum, geliyorum, aklınızı alacağım. İzmir'den bir Rambo geçecek çünkü benim Onim hepsinden daha delici, hepsinden daha haşin. Çünkü neden? Üzerinde ben varım aga. Haşin, kaslı, yakışıklı, parçalayıcı, dengesiz, metalci, psikopat bir insan. Yani Rambo kullanıyor bu motoru. O yüzden bu motorun güçlü olmama şansı var mı? Yok. Hatta ben bununla gidip Burak'ı da deleceğim, Z sekiz yüzü.
Yani delmeme ihtimalim yok abi. Bu, bu, bu delmez mi ya? Bu, bu delmez mi? Bu bebek ya gerçekten. Sizler de videoyu beğendiyseniz, beni beğendiyseniz, kanalı beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Ben ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bye bye.